Çünkü cemaatin ayağını bastığı en temel zemin Bediüzzaman çizgisidir. Bu farklı ses, bu Tahşiye, Rahle Yayınları, Tahşiye Yayınları, bu Bediüzzaman çizgisinin yanlış tespit edildiği iddiasına dayanıyor. Bu sizin takdim ettiğiniz Bediüzzaman, Risale-i Nur yazarı Bediüzzaman değil diyor. Bu başka birisi. Bediüzzaman'ın çizgisi sizin takdim ettiğinizden çok farklıdır. Bediüzzaman müteşerri bir İslam alimidir, ivazsızdır, tavizsizdir ve hayatını bir muhalif olarak yaşamıştır. Bu tabi cemaatin ayağını bastığı zeminin sorgulanmasını intac ediyor. Önemli bir şey, önemli bir tehdit edici unsur. Dolayısıyla cemaat bu unsuru bertaraf etmek için böyle bir dil kullanmayı tercih etmiş. Tehlikeli bir şey. Bir Müslümanın, özellikle akidesinde sıkıntı olmayan bir Müslüman grubun, çizginin, yapının sizinkinden farklı bir metot benimsemiş olması dolayısıyla böyle bir ithama maruz bırakılması kabul edilebilir bir şey değil.